Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 21 Kasım haftasında Başak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve 21 Kasım Pazartesi akşamı bir tarot eğitimi başlatıyorum. Tarot sembolizminin derinliği, ezoterik bağlantıları, astrolojik bağlantıları, sembollerin anlamı, büyük ve küçük arkana kartlarının farklılıkları nedir, ne işe yarar, bunları anlatacağımız, kehanet yöntemlerini açıklayacağımız ve özellikle üçüncü göz çalışmaları, yani sezgisel, var olan sezgisel gücümüzü nasıl arttırabiliriz, bunu nasıl geliştirebiliriz? İşte bunların hepsini anlatacağımız güzel bir eğitim hazırladık. Katılmak isteyenler aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilir. Yükselen Başaklar neler yaşayacak? Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki haftalık videolardan faydalanabilirsiniz. Ve bu haftanın enerjisinde hayatınızdaki gerçekten kararsız kaldığınız çok zor bir şeyi dönüştürmek, artık almanız gereken, hatta ve hatta kendi dengenizi bulmak, gerçekten kendinizi daha görünür kılmak, bugüne kadar sürekli önünüzde duvar, engel, böyle sizi rahatsız eden bir şeyleri yenilemek adına, değiştirmek adına çok önemli bir çabanın içerisine gireceksiniz. Bu hafta özellikle arkanızdan iş çevirdiğini düşündüğünüz, size ihanet eden, aldatıldığınızı düşündüğünüz Perşembe günü bir şeylerin farkına varacaksınız ve iyice güçsüzleşecek. Ve özellikle şunu söylemek istiyorum. Bu salı günü alacağınız kararın, evet, insanlardaki yansıması, kırılacaklar, edecekler ama kusura bakmasınlar. Bu sizin için gayet hayırlı, hayattaki dengenizi bulmak, hayatla ilgili güçlenmeniz açısından çok önemli. O nedenle size saygı duymaları gerektiğini insanların bilmesi gerekiyor. Bu davranıştan bence asla ve asla vazgeçmeyin. İlişkiler ve mutlu aşklar. Hani ben mutluyum, gayet iyiyim, ne olur? Valla bu hafta biraz fazla kontrolcü, sizi mutsuz kılan, size zarar veren, ilişkinizde biraz sıkıntılara yol açan konuları bitirmek, onları yok etmek, hani geçmişte sürekli böyle önünüze takılan bir şeyleri oturup daha doğru bir şekilde konuşabileceğiniz, çok iyi kendinizi birbirinize ifade edebileceğiniz güzel bir hafta ve odaklanacağınız çok önemli bir şey var. Özellikle evlilik teklifi bekleyenler bu pazara da dikkat etsin.
Peki benim ilişkim bitti, geri döner mi? Valla evet, çok güçlü olduğum bir dönem varmış. Ne oluyor lan dedim. Çok güçlü olduğum bir dönem varmış. Fakat özellikle son 3 hafta ya da 3 aydır tamamen bu enerjinin koptuğunu düşünüyor. Artık sana karşı bir gücü, hani özlemi, şusu busu çok fazla olmadığını düşünüyor. Bilgin olsun. Peki ben yalnızım, bu hafta hayatımda herhangi bir şey olur mu? Evet, bence bu hafta hayatında bir şey olur ama çok iyi bir şey olmaz. <laughs> Açık söyleyeyim. Çünkü karşılaşacağın bir insan var ama sezgilerin hani bu insanın sana ne vereceğini iyi ya da kötü o kadar iyi biliyor ki. O kadar böyle buram buram ne yaşayacağını bildiğin bir insan gelecek salı günü karşına ya da pazartesi. Ve sen hani zarar göreceğini bile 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 lades diyeceksin. Yalnız kalma korkun ya da artık hani bu kadar yalnızlık yeter, bir de bu da aynısı ama bir daha deneyeyim belki değişir gibi bir ikilemde olman seni bu noktaya fazlasıyla itecek. Ama dediğim gibi birazcık sıkıntılı görünüyor, onu da söyleyeyim. Yani bu toparlanabilir bir durumu var ama bence biraz daha dikkatli, emin adımlarla gitmen gerekiyor. Burada senin kendine olan hani özgüveninle mi ilgili sorun var? Yaşı sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer mantığıyla ilerlemenden mi kaynaklı? Senin de bu kişiyle olan ilişki biçimin, sunduğun bir şeyler çok da doğru olmadığı için belki iki tarafta tedirginliklerini çok ortaya koyacak. Şimdi arkadaşlar ben tılsımlarla ilgileniyorum. Aşk için, bolluk, bereket için, işte hak ettiğinin sana geri dönmesi, kırgınlıklarını geçirmek, ondan sonra özgüven, özdeğer algısını yükseltmek için. Hani merak eden arkadaşlar, ilgilenen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilir. Peki, yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda. Evet, böyle bir kıpırdanma olacak. Hani evet, bir şeyler toparlanabilir gibi, bir şeyler düzelebilir gibi ama artık o duygularınızı çok net oraya aktarmak ya da tamamen kendinizi bu ilişkiye adapte etmekten korkar hale geleceksiniz. Artık karşı taraf biraz emek harcasın tavrı olacak bu hafta. Fakat bu kişinin böyle bir şeyi olması artık siz de açık söyleyeyim, hani içinizdekileri doğru aktarmak, içinizdeki duyguları ifade etmek adına da bayağı bir ciddi çaba harcayacaksınız ve bugüne kadar belki de cesaret edemediğiniz, söylemeye cesaret edemediğiniz Cuma günü çok şeyi söyleyeceksiniz. Tabii ki yolunuzu bulamıyorsunuz bu ilişkide. Hani önemli bir yüzleşmeniz var ama ne nereye gidiyor, neden ne şekilde yapıyorsunuz? Bunları bulmak adına da önemli bir hafta olacak. Fakat Siz de hani bir şeyleri toparlıyoruz zannederken aslında sizde bir şeylerin bittiğinin farkına çok fazla varacaksınız gibi duruyor. Yani bu ilişkinin kaderini bu hafta belirleyecek olan bence siz olacaksınız. İş, para, kariyer. Birazcık onlardan bahsedelim. Özellikle salı günü parayla ilgili güzel bir haber ya da kariyerinizle ilgili güzel bir haber ya da gayet keyifli geçireceğiniz önemli bir gün olacak. Önemli haberler gelebileceği bir gün söz konusu olacak. Evet, iş değiştirmek isteyenler için özellikle çarşamba ve cumartesi günü, bu iki gün sizin için çok hayırlı, güzel görünüyor. Ama yok ben işimden memnunum, burası benim için daha iyi diyorsanız hakikaten bu hafta kendinizi ortaya koymak, işteki becerileriniz, sorun çözmek, bu yeteneklerinizi çok rahat gösterebileceğiniz keyifli bir hafta olacak. Ama parayla ilgili beklentiniz varsa ancak salı ya da perşembe günü görünüyor, onu da söyleyeyim. Küçük ticaretle uğraşan arkadaşlar bu hafta evet sizden güçlü birinden destek almak ya da bir ortakla yeni bir ortak bulabilirsin. Bir anlaşma, önemli bir anlaşma imzalayabilirsin. Bir büyük, senden daha güçlü bir insandan gelecek destekle bayağı bir rahatlayacağın bir nokta olacak. Yalnız şöyle öndeki fırsatı korkuların yüzünden değerlendirmekte sıkıntı da yaşayabilirsin. Büyük ticaretle uğraşanlar bu hafta beni evlat edinin, hakikaten başarılı, güzel bir süreç bu hafta sizi bekliyor. Yalnız hafta sonuna doğru nakit sıkıntınız olabilirmiş, onu da söyleyeyim. İş bulmak için pazartesi, salı, cuma, perşembe ve cumartesi bu 4 gün sizin için gayet hayırlı görünüyor. Aileyle ilgili noktalarda fazla hakkınızı aramak, yüzleşmek konusunda çok ilerleyeceksiniz. Bu da kırgınlıklar yaratabilir. Ev, emlak, arsa konularına birazcık dikkat edin. Kontrolsüz ne olacağı belli olmaz ama miras konusunda özellikle güçlü bir kadın ya da miras ana hak sahibiyle ilgili bazı sıkıntılar söz konusu olabilir. Araba konusunda tam istediğiniz fırsatı da yakalayabilirsiniz. Bunu da söylemeden geçmeyin. Baş ve beyinle ilgili rahatsızlıklara birazcık dikkat etmenizde fayda var. Özellikle migren ve ağrılarla alakalı. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.